Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben de iyiyim. Teşekkür ederim sorduğunuz için. Dün TikTok'ta bir yorum geldi. Gökhan diye bir arkadaşımızdan. Çok da mantıklı bir şey, bir yorum yazmış açıkçası. Yorum şöyle. Şimdi bu yağmurlu havalarda ya da normal günlerde araçlarımız arızalanabiliyor ya da lastiğimiz patlıyor, bir şey oluyor, ıssız yerlerde kalabiliyor insanlar, kuryeler falan. Bunun için aslında kurye firmalarının bir yol yardım, böyle hani nasıl söyleyeyim, şöyle Doblo değil de böyle de değil. Hani nasıl söyleyeyim? Hani Fiat'ın Ducato'ları var ya, Ducato gibi böyle motosiklet yol yardım gibi bir arabası falan olup hani böyle insanlara, kurye arkadaşlara yardım etmeleri, bütün firmaların ya da anlaşmalı olduğu servisler. Çünkü böyle havalarda diyorlar ki mesela benim motorum arızalandı. Evet, arızalanabiliyor. Hiç olmazsa öteki türlü de ha bak şurada araba var ya, onun gibi bir araba ama sadece motosiklet servisi olacak. İşte lastik, cart curt ama yani yapılamıyorsa da olay yerinde alıp servise götürülmesi gerekiyor. Anlaşmalı servisleri falan olsa, böyle şeyler olsa hem firmalar açısından prestij olarak da bak kurye çalışanlarını düşünüyor. İşte ha bedavaya yapsın demiyorum zaten. Tabii ki bir gideri var, bir şey var. Böyle bir yorum gelmişti de onun üzerine böyle bir video çekeyim dedim. Ya ne bileyim, başka değişiklikler katsınlar yani firmalar kendilerine bence. Hani taş atıp da kolu yorulmayacak bir tane işte bir sadece servis ağı oluşturacak. İşte yakıtı desteklesin mesela, %5 indirim yaptı şu an Vigo'da var. Ama diğer firmalarda yapsın. Ya %10 yapsın, ne bileyim bir şey yapsın. Farklı bir şeyler olsun. İnşallah bir yerlere sesimiz duyurulur, der ulaşır. Çünkü yaptığımız iş herkes tarafından biliniyor ki kolay değil. Ondan dolayı sesimiz duyulsun. Dikkate alınsın ya. Hani şey değil bu adamlar, anladın mı? Hani insan olan bu adamlar yani, insan. Robot değil. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.